Dindan. Doktor Ali Sami Akgün. Bir muayeneniz var. Bebek Pepe gelebilir mi?
Evet.
Tamam, geliyor o zaman. Doktor bey, Pepe'nin karnı ağrıyormuş. Bir de midesi bulanıyormuş. Acaba onu bir muayene edebilir misiniz? Bir bakın bakalım neyi varmış. Çıkarabilirsin doktorcum. Hı? Ne yapıyorsun şimdi? Kalbini dinleyeceksin değil mi? Ciğerlerini mi dinleyeceksin Pepe'nin? Pepe öksürüyormuş. Öksürsün bakalım Pepe. Ay, ay. Bir kere daha öksürsün Pepe. Öksürsün. İyi mi doktor? Neyi var Pepe'nin? Neyi var? Üşütmüş değil mi doktor? Bir de sırtını dinle istersen. Hadi. Bir de sırtını dinle bakalım. Dinle sırtını da şimdi. Derin nefes alsın versin mi? Hı? Taktın mı? Ne oldu doktor? Aferin. Hadi bakalım şimdi bir de sırtını dinleyelim. Ah, ah, ah. Tamam mı?
Dersi. Tamam.
Tamam. Pepe şimdi sen buraya uzan. Doktor bey şimdi sana. Doktor bey çok seviyor bu çocukları ya. Çünkü doktorumuz çocuk doktoru. Çocukları çok seviyor. Pepe'yi de çok sevmiş.
Baba.
Aa, ellerine mi bakıyorsun? Ayaklarına bak bakalım bir de. Gözlerine de bak. Kulaklarına da bak şimdi Pepe'nin. Doktor, kulaklarına da bak. Bak bakalım. Kulakları iltihap olmamış. Hmm. Olmuş mu kulaklarına bir şey? Olmamış mı? Tamam. O zaman şimdi ilacını verelim istersen. Hadi ilacını da ver. Eve gittiğinde bu ilacı da kullanmasını söyle ona. Eve gidince ilacını iç Pepe. Hadi ver şimdi ilacını da içsin. Ay. Ah, içtin mi ilacını da? Tamam. İğnesini de yapacak mısın? İğnesini de yap. İstersen iğnesini de akşam eve gittiğinde olsun. Hayır, o reflekslerine bakmak için dizlerine vuruyoruz ya.